Kütüphaneye gittim. Küçük, yani kütüphane. Kütüphaneye gittim ve böyle bir, bir kitapla karşılaştım. Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda beş gece. Biliyorsunuz ki bunun şeyleri var. Hani ee, romanları var. Neyse işte. Kitabın içine falan baktım. Oyun içinde e, birkaç tane gizemler ve e, oyun içinde ne var ne yok onları size gösteriyor. Ve FNAF birden e, Ultimate Custom, pardon, Help Wanted'a kadar var. Mesela size örnek verelim. E, mesela kitabı açtım böyle içine falan böyle bakayım derken şöyle bir şeyle karşılaştım. E, oyunda her şey var. Mesela oyunda arkadaşlar Freddy'nin dosyası var, var mesela burada. Ve burada hani e, Freddy Fazbear'ın nasıl e, kurulduğu hakkında bilgiler ve Phone Guy'ın ne demek istedikleri, e, oyun yani o, hani oyun hakkında gece geçirme taktikleri falan vesaire hepsi burada var. Bu kitabın e, içeriğini sizlerle beraber paylaşmak istedim. E, hepsinin daha detaylı bir şekilde hani hepsini ayrı bir short haline koyacağım. Çünkü dediğim gibi çok fazla şey var. Mesela burada e, karakter tanıtımı var. İşte Freddy, e, Bonnie diye. Diğer tarafta ise Chica ve Foxy. E, diğer tarafta ise arkadaşlar kodlamalar ve hatalar. Yani e, easter egg'lerden bahsediyor ve birkaç tane oyun hatası var biliyorsunuz ki e, FNAF birde. Mesela C ve D tuşlarını arda arda bastığımız andan itibaren mesela gece otomatikman atla, atlanıyor mesela. Bu bir oyun hatasıymış. Bunu daha yeni fark ettim. Ben bunu e, easter diye biliyordum. E, bu arada hani bu kitapta arkadaşlar ne var ne yok hepsini e, bakacağız. Hepsini e, inceleyeceğiz. Tabii hepsini bir short, hepsini bir hepsini bir short'ta hani incelemeyeceğiz ama en azından ufak bir kısmını bu kitapın üzerinden işleyeceğiz. E, bilgiler ve teoriler burada arkadaşlar bizim e, bilmediğimiz birçok teori var. Hani ben kitabı açtığımda en azından bunları fark ettim. Bu teoriler arkadaşlar hepsini sizlerle beraber paylaşacağım. Bu, bu kitap içinde e, ne var ne yok hepsini sizlerle beraber paylaşacağım. Gerçekten çok güzel bir kitap. Almanızı da tavsiye ederim. Hani iki yüz küsür T L bu arada fiyatın, e, kitabın fiyatı. Ve hani her şey var. Mesela burada It's Me teorisi de var mesela burada. Hani It's Me var bir yani o benim falan fistan. E, hepsini e, sizlerle beraber paylaşacağım. Bir short hani e, hepsini tabi ayrı bir short haline getireceğim. Mesela burada FNAF bir bitti. Sonra FNAF ikiye geçiyor. İşte mesela FNAF ikide mesela burada var. Ee, işte mesela burada da FNAF ikinin nasıl açıldığını, FNAF ikide ne var ne yok. İşte burada mesela FNAF ikideki Phone Guy ne anlatmak istiyor. Sonra işte bu FNAF ikideki e, gece halüsinasyonları falan fistan. Hepsi burada var. Tabii ki hepsini e, dediğim gibi bir videoda açıklayamam. Ama e, ne yapacağız? Hepsini ayrı bir short haline getirip sizlerle beraber bu kitabı paylaşmış olacağım. Neyse. E, o zaman şimdilik bu kadar olsun. E, kitap güzel. Gerçekten almaya değer bu arada. Hadi bakalım. Kitaba on üzerinden on veriyorum. Gerçekten on numara kitap.